Ha. Nasıl? Bilmiyorum. Gel meraklanma. Bak içeride bilgi verirler hadi. Baba. Merak etme, bin kişi müdahale ediyor. İyi olacak, iyi haber alacaksın. Ben böyle olacağını bilseydim söylemezdim. Sadece sana bir şey yapacak diye korktum. Peki gerçek mi? Gerçekten hamile misin? böyle öğrenmeni istemezdim Yiğit. Ben hiç öğrenmek istemezdim Kübra. Ne? Nasıl yani? Birbirimizi seviyoruz Yiğit. Biliyorum biraz erken oldu. Ama iki insan birbirini... Bir şey yok tabii. Yani küçücük bir şey o. Hem ben bebekleri çok severim. Yani sen de kucağına aldığında... Bizim o, senle bana ait, aşkımızın meyvesi o. Kübra sen kafayı mı yedin? Ha? Neden bahsediyorsun aşkımızın meyvesini, ne diyorsun? Bana bak, sen derhal o çocuğu aldırıyorsun anladın mı? Ne gerekirse ben sağlarım ama bu çocuğu derhal aldırıyorsun, anladın mı? Yiğit! Kübra! Allah belanı versin. Bir bu eksikti. Efendim? Yiğit abi, biz hastanenin bahçesindeyiz. Nasıl oldu bu iş? Sana silahla mı saldırdı? Öyle oldu. Ama aldığın sopası yok. Adam bana bağırıp çağırırken yıldı. Siz Nihat Bey'e haber verdiniz mi? Tamam. Sakın gebereyim deme Sadık. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.